Herkese merhabalar, ben Mustafa Söyler. Taşınır Uygula Öğren kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda kuruş farkı cetveli nasıl düzenlenir ve hangi birime gönderilir konulu olacaktır. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak T K S yönetim raporları klasöründen taşınır muhasebe raporuna giriş yapıp iki bin yirmi bir yılını seçiyoruz. P D F rapor alıp taşınır farklar kısmını kontrol ettiğimizde yüz elli beş bir temizleme malzemeleri kısmında iki kuruşluk fark görün-, görünüyor. Buradaki farklılıklar, e, kuruşlar, kuruşların yuvarlanmasından kaynaklı oluşan, e, hatalardır. Taşınır kısmı sıfır iken muhasebe kısmı yukarıdaki sütunda taşınır ve muhasebe sütunu olarak belirtiliyor. Taşınır kısmı sıfır iken muhasebe kısmında iki kuruşluk fark görünmektedir. Yani biz buna muhasebede iki kuruş fazla diyoruz. Yine aynı şekilde yüz elli beş üç temizleme ve dezenfeksiyon kaleminde taşınır kısmı sıfır iken muhasebe kısmında bir kuruşluk fazla görünmektedir. Yani taşınır ne ise muhasebe kısmının da aynı olması gerekir. Kontrolüme devam ediyorum. iki yüz elli beş iki bir bilgisayar ve sunucular kısmında yine bir kuruşluk bir fark görünüyor. Bu kısımda ise taşınır kısmı kırk dört bin altı yüz doksan doksan iki iken muhasebe kısmı kırk dört bin altı yüz doksan doksan bir'dir. Yani taşınır doksan iki ise muhasebenin de doksan iki olması lazım. Yani muhasebeye bir kuruş eklenmesi gerekir. Yani muhasebe bir kuruş noksanmış. Bir kuruş eklenecek. Tekrar kontrol ettiğimde başka hata bulunmamakta. Kuruş fark cetveli nasıl doldurulur? Kuruş fark cetvelini Google'dan arama yaparak veya da Facebook sayfamızdaki Taşınır Mal İşlemleri Bilgi Platformu dosyalar kısmından indirebilirsiniz. Kuruş fark cetvelinde il ilçenin adı ve kodu, harcama birimi adı ve kodu, ambarın adı ve kodu, muhasebe birimi adı ve kodu gibi başlıklar yer almaktadır. Burada iki tane husustan bahsetmek istiyorum. Birincisi harcama birim kodu, ikincisi, e, ambarların kodu. Taşınır T K S sistemine geldiğimizde Tanımlar klasörüne girip ambarlar kısmına girdiğimizde ambarın kodu burada bulunmakta. Ambarın adı burada bulunmakta. Harcama biriminin kodu ise yukarıda bulunmaktadır. Bu e, kısımları e, tanımlar ambarlar kısmı e, menüsünden ulaşabiliyorsunuz. Taşınır iki düzeyli kodlarını buraya yazmamız lazım. Taşınırın adını, muhasebede fazla veya da noksan olduğunu. Şimdi hazırsanız cetvelimize işleyelim. Taşınır iki düzeyli kodu yüz elli beş bir. Buradan T K Y S muhasebe raporundan kontrol C ile kodu alıp cetvelime kontrol V ile yapıştırıyorum. Yine adı kısmına gelip kopyalayıp yapıştırıyorum. Buradaki fark muhasebede iki kuruş fazla olmasıydı. Muhasebe kısmı fazla kısmına gelip sıfır nokta iki kuruş yazıyorum. yüz elli beş üç kalemini kopyalıyorum. Yine adını kopyalıyorum. yüz elli beş üç kaleminde ise yine muhasebede bir kuruş fazla vardı. Muhasebe fazla kısmına gelip sıfır nokta bir kuruş buraya yazıyorum. iki yüz elli beş iki bir kodunu kopyalıyorum. Evet, burada da göründüğü üzere e, taşınır kısmımız sonu doksan iki ile biterken muhasebede doksan bir. Yani taşınır kısmı ne ise muhasebenin de ona uyum sağlaması lazım. Yani e, muhasebe kısmına bir kuruş eklenmesi gerekiyor. Bunun için de cetvelime gidip muhasebe bir kuruş noksan eklenmesi için noksan kısmına bir kuruş yazıyorum. üç tane hatamız vardı. Onları cetvelimize işledik. Ee, bu oluşturulan kuruş farkları cetveli harcama yetkilisi, kontrol yetkilisi ve taşınır kayıt yetkilisi tarafından imzalandıktan sonra muhasebe birimine üst yazıyla gönderiliyor. Ee, muhasebede bu kuruş farkları cetveli girildikten sonra tekrardan gelip yönetim raporlarından P D F olarak raporumuzu alıp bu kısmın tamamen sıfırlanmış olması gerekiyor. Yani bu e, farklar girildikten sonra artık kuruş farkları kalmayacaktır. E, yani sıfırlanmış ise hesaplarımızı kapatabiliyoruz. E, eğitimimiz de burada son bulmuştur. İyi günler dilerim.